Sahabeler hakkında ilk bilmemiz gereken, onları tanımlayan ün değil, imandır. Hazreti Tuleyb İbn Haris, bu hakikatin yaşayan bir örneğiydi. Tevazuyu ve sarsılmaz bağlılığı temsil ederdi. İnancı gösterişe değil samimiyete dayanırdı. Dikkat çekmek yerine ibadete odaklanırdı. Güzel ahlaka ve topluma hizmete yönelirdi. İslam'ı inanmanın her şeyi riske atmak olduğu bir zamanda kabul etti. Aile bağlarını, sosyal statüyü, hatta kişisel güvenliğini bile. Peygamberimizin davasını sessiz eylemlerle destekledi. Öğüt vererek, komşulara yardım ederek, zorluklar karşısında sabır göstererek. Kaynaklar, onu gürültüyle değil, toplumu yavaş ve sağlam inşa eden tutarlı imanıyla anar. Vefat ettiğinde, toplum tevazunun canlı örneği bir sahabeyi andı. Mütevazı ol, sağlam dur, imanını eylemlerinle göster. Onun hikayesi, alkıştan çok azmi ve sadakati yüceltir. Hazreti Tuleyb'in tevazu ve bağlılığından ders alalım. Allah onlardan razı olsun.